İlişkide kadersel bağ var mı? Partnerin haritasını ve kendi haritamı kıyasladığımızda birinci kişinin Venüs'ü, Mars'ı, Ay'ı, Güneş'i gibi kişisel gezegenlerine kare, karşıt, 150'lik, 135'lik, 144'lük, 152 dediğimiz çeşitli açı kalıpları var. Bunlarla açı yapıyorsa ikinci kişinin Satürn'ü, Uranüs'ü, Plüton'u, Lilith'i gibi veya ay düğümleri, kuzey ay düğümü, güney ay düğümü bu iki kişi arasında kadersel ve karmik bir bağ olduğunu gösterir. Ayrıca kadersel bağın olduğunu gösteren bir diğer harita çeşidi sinastri haritasında bakılabilir. Sinastri haritasında eğer ki 12. eviyle 8. evine kişisel gezegenler düşüyorsa bu iki kişinin arasında da karmik bir bağ olduğuna işaret eder.
Ben şimdi hemen haritamı açtım, baktım. Karmik ilişki göstergesi yok hocam.
O zaman yapacak bir şey yok.
O zaman zaman kaybetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Başka haritalara <laughs> bakıyoruz.